Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi fragmanları kanalımda hoş bulduk herkesi. Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinden yeni paylaşımları geldi arkadaşlar. Karizmatik ve yakışıklı oyuncudan muhteşem kareler, muhteşem paylaşımlar yalnız Dizi Fragmanları kanalımda. Sizler için hazırladığım videoları umarım beğenirsiniz. Oyuncumuzun Instagram sayfasında paylaştığı bu fotoğrafları sizler için çok güzel bir video hazırladım. Videomu beğenip bana destek olmaya devam edin arkadaşlar. Desteğinize çok ihtiyacım var. Şimdiden destek olan arkadaşlarıma teşekkür ederim. Dizi Fragmanları kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.